Cemal. Oh be. Tamam vurdum be, gel. Vurdum vurdum. Tam buradamış bak. Video çekerdim be. Gel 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 burada gel. Hani Linda. Gel burada gel. Korsan o kalktı yerde be. Görmedi o kalktı. Abi te buraya düştü. Nerede bu? Ay Allah. Hiç belli olmaz. Ya bu buraya düştü. Nerede bu? Oradan kalktı kuş be. Ah de burada. De burada. De burada kalmış.